Gerçekten ilginç bir boyutta sohbet gelişti gerçekten. Ben şöyle anladım. İman edip Müslüman olduğunu iddia eden insanların sorgulamadaki çarpıklıklarını e, akletmelerini, e, şey, Allah kavramıyla birlikte düşündüğümüzde ortaya çıkan çelişkileri ortaya koydunuz bana göre ve, ve önemli gerçekten. Ama biliyorsun hakikati arayış süreci içerisinde insanlar efendime söyleyeyim sorgularlar, aklederler, düşünürler. Sonunda bir yere varırlar. Allah bir yaratıcının olduğuna varırlar. Bir kitabın olduğuna, bunu bir Resul vasıtasıyla, Resul Nebi vasıtasıyla gönderildiğini, örnekliğini farkına varırlar. Ve ondan sonra da neyi nasıl yapacağını, sorgulamayı nasıl yapacağını, akletmenin nasıl olacağını, doğrunun yanlışın ne olacağını yine o Allah'ın gönderdiği kitaba göre belirlerler ve sizin de programınızın adında olduğu gibi e, Kur'an'a göre, Kur'an'ı Kur'an'a göre açıklamaya çalışırlar. Zaten sapma da sanıyorum e, sorguluyoruz diyor, aklediyoruz diye, geçmişte e, gelenekçilere veya tasavvufçulara karşı çıkıyoruz diye e, bir şeyler yapıp e,
Aynen öyle. Evet. Aynen.
Zaten çıkış noktaları
Aynen öyle.
sapmanın, Allah'ın
o.
Oradan çıkıyorlar.
kitabından sapmanın yollarını alıyorlar.
Tabii. Tabii tabii.
Yani e, ne derler ona? İki uç nokta.
Evet, evet.
Anlatabiliyor muyum? İki üç nokta.
Tabii zaten şöyle bir şey var, genel algı var. Siz Kur'an'dan konuşuyorsunuz yaftasını e, alabilmeniz için ya da yafta demeyeyim, bu etiketle etiketlenebilmeniz için önce e, bir geleneksel şeyi e, aşağılayacaksınız, onu şey yapacaksınız, doğru ya da yanlış, doğrusunu yanlışını şey yapacaksınız, reddedeceksiniz. O zaman hiç Kur'an'la alakanız olmasa bile bir kere Kur'ancı oluyorsunuz başta.
Evet.
Aynen. Bir de daha, daha da ötesi, modernistler de bunu başka türlü yapıyorlar.
Bunu da kullanıyorlar. Sonra da buradan yola çıkıyor.
Ee, gelenekselcilerin, Müslümanların sorunlu tarihteki gelenekçilerin örneklerini alıyorlar. Bugün Müslümanım diyenlere saldırmak için onları kullanıyorlar.
Kullanıyorlar.
Halbuki her şeyin bir ölçüsü var. Siz hakikati arayış sürecinde hakikaten e, ben neyim, niçin varım, bu dünya niçin var, yaratan nedir, bize yol göstermiş midir? Bu soruların cevabından sonra bir şeye teslim olduysanız o referansa göre her şeyi tanımlamak zorundasınız. Onun içinde açılım yapmak, onun müsaade ettiği kadarıyla açılım yapmak zorundasınız. Geçen bana bir tanesi diyor ki, e, sen diyor kitabında şey yazmışsın diyor, e, işte İslam'ın Otorite yapısının olmadığını ya olmadığını söylemenin büyük yanlış olduğunu söylemişim diyor. E, halbuki diyor böyle bir olay yok diyor. Halbuki ben orada onu şunu söyledim orada. Dedim ki ya Kur'an'a baktığınız zaman otoritenin Allah'tan başkasına hiçbir alanda verilmeyeceğine dair birçok ayet var. Bu çerçeve sonra istişare demiş Allahu Teala, servetin belirli ellerde dolaşmaması demiş, şu demiş, bu demiş, bir çerçeve çizmiş. Siz bu konuda, bu çerçevede bir yönetim anlayışı, bir, bu çerçevede bir devlet anlayışı oluşturmakla mükellef. E zaten diyor insanlara vermiş Allahu Teala bu görevi. Ya hangi insanlara? Mümin insanlara vermiş. Mümin insanlara. Yani çok teşekkür ederim. Hakikaten ilginç bir e, sohbet oldu.
Biz teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
E, bilmiyorum arkadaşlar bu konuda katkı veya hocalarımıza sorular sorabilirler mi? Buyurun.
Ben biraz daha şeyden hissettim ya. Genel böyle Z kuşağı sanki böyle mesela dil öğrenmek nasıldır? Dili bir sene uğraşırsın yani. Dini sanki matematize etmişler. Biz inanıyoruz ama işte şey tarafı insanı biraz namaz tarafı, oruç tarafı insanı biraz da böyle dinginleştiriyor. Biz orasını almak istemiyoruz. Yani aşağı gördüklerinden gibi hissettim. Yani toplumu.
Yani nedense bu ritüel e, ifadesine veya işte bu tarz uygulamalara bir karşı durma var.
Evet.
E, halbuki yani bu bir, bir şey ibadetse onun bir şekli olacak. O elbette bir ritüel olacak yani. Bunu, bu her devirde böyle.
Evet.
Ya bu biraz da şey e, aşağılık kompleksiyle alakalı.
Evet.
Yani şimdi adam aynı yani camiye gidip namaz kılan bir genci kınayan e, kadın e, haftada üç kez saatlerce yogaya gidiyor. Bir topun üzerinde dönüyor.
Evet.
E, mum yakıyor, mumun karşısında duruyor. E sen biraz önce genci şey yapıyordun, e, eleştiriyordun.
Eleştiriyor.
Üstelik onun bir gerekçesi var, bir delili var, belli de bir kaynak var. Sende o da yok. <laughs>
Evet.
Bence bizim bu toplumla alakalı ya.
Yani birisi bir şey söylemiş.
Şimdi e, dine yaklaşmaya çalışan modern insanlar var. Modernist biraz işte laiklik, seküler taraftan. Bunlar e, Türkiye'deki ortamdan biraz etkilenip Müslüman gördüklerinin ibadet türeviyle işte hani diyor ya ayette o beyinsizlerin inandığı gibi mi inanacağız? Bunlar da bence bu aşağılık kompleksiyle halkı e, ibadet yönünden
Evet.
Aynen öyle.
beyinsiz bence tanımlamasıyla oradan geliyor yani namaza veya işte oruca, hacca olan şeyleri ondan yani. Kabul edemiyorlar içinde.
Valla aslında e, böyle bile olsa bu bence yine e, şey e, sıkıntılı değil. Yani hani gerçekten böyle bir tepki yani şöyle e, Hatta birileri işte bazıları bir takım insanlara dini anlatmanın bir yolu olarak işte müşteri memnuniyetini e, böyle dikkate alıp ya tamam e, siz mümin olduğunuzu söyleyin, bir takım şeylere dikkat edin, namazdır, şudur, budur, işte başı açmak, kapamak bunlar çok ehemmiyetli değil diyerek böyle bir tarzda bu bile yani belki hani şey ama eğer bu bir şeyse daha bir üst akılın şeyi ise yani işte bu insanların elinden bu ibadetleri, şunları, bunları, çünkü Yahudilere bakıyorsun tamamen bitmiş, kaldırılmış bu ibadetler. Hristiyanlara bakıyorsun tamamen bitmiş, kaldırılmış. Eğer böyle bir üst akılın şeyi ise o zaman çok tehlikeli. Bunu da niçin söylüyorum? Çünkü biz ne zaman Erdem Bey işte bu namazla alakalı ya da başörtüsüyle alakalı ya da faizle alakalı bir şeyler yapsak, konuşsak hiçbir e, konuyla alakalı yemediğiniz küfrü o, o programlarda yiyoruz. Yani böyle bir şey var, e, bir kesim var. E, namaz, e, başörtüsü, faiz e, şey yapıyor.
Maalesef, maalesef, maalesef.
Yani birisi bunların lehine bir şey konuşsa da e, saldırsak diye. Eğer hani böyle bir organize bir şey varsa bu çok daha tehlikeli bir şey.
Peki.
Ama öteki aşağılık kompleksinden yapıyordur veya müşteri memnuniyetiyle bir takım kesimi korkutmamak bilmem ne. O hesabını artık Allah'a verir ama asıl öteki öyle bir şey varsa o zaman çok kötü.
Evet, o, o çok tehlikeli. Bir de şey söylemek lazım. Yani herkes Müslüman olacak diye bir şey yok. Siz olmayın yani.
Yani o zaman.
Yani direkt yani eğer beğenmiyorsanız kılmayın namazı.
Ne yapayım güzel.
Yani yiyin faizi. Yani bu serbest. Yani böyle bir şey yok ki. Ahirette nasılsa bunun hesabı. Dünyada bir şey yok. Yani hem ben namaz kılayım hem de bunu Allah'ın emrettiği gibi değil de benim kendi anladığım şekilde yapayım. Öyle bir dünya yok yani. Bunu söylememiz lazım.
Kesinlikle.
Bir şey söyleyebilir miyim hocam? Bu tefsir bir sorgulama yöntemi olarak görebilir miyiz?
Buyurun tabii. Ne?
Tefsir yapmayı, tefsir etmeyi.
Tefsir etmeyi sorgulama yöntemi olarak.
Ha, bir yöntem olarak mı yoksa anlama yöntemi olarak mı? Yani bunun arasında ilişkiyi nasıl kurabiliriz? Bu rivayetler için de geçerli.
Ya bizde tefsir, yani Fatih Hocam tabii daha iyi bilir ama bizde tefsir e, dendiği zaman tabii işin içerisine ister istemez yorum giriyor.
Kesinlikle.
Ama tefsirlerin içerisine baktığınızda genelde işte şu kişi bunu nasıl anlamış, bu nasıl anlamış, ben de şöyle anladım falan diye kendi e, anlayışlarını genellikle şey yapıyorlar.
Arka planını anlama şey, yani hikmet boyutuna mı giriyor?
E, yani öyle düşünelim.
Onu demek istiyorum.
Yani öyle öyle tefsirler de var. Belki bunun kötü niyetli olanı da vardır ama ben öyle olduğunu düşünüyorum. Yani bu, bir şekilde bunu anlama, insanlara anlatma. Mesela işte Elmalılı Hamdi Yazır'ın tefsirinde bulunduğu, yaşadığı çağdaki bir takım görüşlere, akımlara falan da değinerek, hatta onların etkisinde kalarak bazı şeyleri yorumlamış. İşte mesela o zaman o dönemde bugün de olduğu gibi biraz pozitivist akım şeyde, e, revaçta. O da bazı ayetleri yorumlarken bu akımdan etkilenmiş mesela. Tabii tefsir sonuçta onun görüşü, görüş yazıyor adam orada.
O yüzden onun görüşü dersiniz, geçersiniz.
Hocam her ikinize de teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Ee, Erdem Hocam e, namazın rekatlarından, vakitlerinden bahsetti. Şimdi şöyle, e, bazıları Kur'an'da e, namazların iki rekat olduğunu ve bunun her vakit olduğu, her vakit için geçerli olduğunu iddia ediyorlar. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ya Kur'an'da az evvel söylediğim gibi namaz, e, bakın namaz iki rekattır, şurası da şöyledir, burası öyle bir şey yok. Bu Nisa suresinin yüz bir yüz üçüncü ayetinde şu az evvel bahsettiğim konuda e, şey anlatılıyor.
Evet, ona dayandırıyorlar zaten.
Ama orada Allah Teala e, kısaltmanızda sizin için günah yoktur dedikten sonra bir rekatlık bir namazdan bahsediyor. E, bir, bir namazı anlatıyor orada. Öyle değil mi hocam? O şekilde.
Öyle öyle öyle.
Dolayısıyla biz oradan bakıp da namaz Kur'an'da iki rekattır, o halde bütün namazları iki rekat kılarız, akşam namazı da iki rekattır falan diye bilecek bir durumda değiliz. Bir kere bu. İkincisi, es-salat ifadesi Allah Teala'nın kılınan namazın, namazın içerisinde herhangi bir sıkıntı olmadığını gösteren bir ifade. Mesela El-İncil, Et-Tevrat gibi bunları Allah Teala kabul ederek, yani kendisi e, tanıyarak kullanıyor. Bunların içerisinde herhangi bir değişiklik yapmıyor, bir tanım tarif yapmıyor. O halde namaz nasıl kılınıyorsa öyledir. Sonra e, mesela hafizu ale salavati ve salatil vusta diye şey var, ayeti kerime var Bakara suresinde. Yani namazları e, koruyun, orta namazı da diyor mesela. Şimdi mesela bazıları da kalkıp namaz üç vakittir falan diyorlar. Halbuki sadece bu ayet bile namazın beş vakit olduğunu gösteriyor. Artı salatül vusta ifadesi sadece vakit bakımından değil, işte başka yönlerden de o namazın orta namaz olduğunu, yani akşam namazının mesela rekatları bakımından da orta olması gerektiğini söylemiş oluyor. Dolayısıyla eğer salatül vusta, yani en orta dediğimiz namaz ise bu, ki öyle ifade, ve bu akşam namazı zaten onu da biliyoruz. Çünkü e, şeye baktığımız zaman e, İsra suresinin yetmiş sekizinci ve Hud suresinin yüz on dördüncü ayetlerine de baktığımız zaman ilk ve ikinci namaz, gündüz kılınan namazlar öğle ve ikindi. E, gece namazları da akşam, yatsı ve sabah namazı olduğu için ortada kalan akşam namazı. E, Salatul Vusta ifadesinden dolayı bunun rekatlarının da diğerlerinden göre orta olması gerekir. Yani üç rekat kılınan bir şeyin orta olabilmesi için iki ve dördünün de olması lazım zaten. Oradan da bunu çıkartıyoruz. Ama bunlara gerek yok.
Gerek yok, evet.
Çünkü böyle bir şey, bu bizim çıkarımımız yanlış da olabilir. Ee, önemli olan Allah Teala'nın bu konuda herhangi bir düzeltme veya değişiklik yapmamış olması. Ee, bunları söyleyenlere itibar etmek mümkün değil. Çünkü öbür türlü Allah Teala'nın bunu net bir şekilde söylemesi lazım. Bakın, eğer burada bir yanlışlık varsa namaz iki rekattır kardeşim. Bundan daha fazla kılamazsın veya daha az kılamazsın diye bunu söylemesi lazım. Tıpkı diğer ibadetler mesela kurbanda söylediği gibi veya işte e, Değişiklik olduğu için oruçta söylediği gibi. Bu böyle bir değişiklik yoksa es-salat bugün kılındığı gibi kılınır.
Yaşayan sünnette de zaten bu anlamda tartışma söz konusu değildir.
Tabii tabii ya. Me, me, mesele aslında o. Şey, şeyde Cesur Bey, şimdi hani şey var ya, e, İsmet Özel'in bir şiirindeydi galiba. E, ben yaşarken oldu her şey, ben yaşarken koptu kıyamet diye bir şiiri var. Şimdi hepimiz e, yaşadığımız dönemin asıl e, yaşanılması gereken dönem olduğunu, her şeyin aslında bizim yaşadığımız dönemde olduğunu düşünüyoruz. Bu çok büyük bir algı, çok büyük bir yanılgı. Şimdi ben hep diyorum ki yani Rabbim e, bir e, izin verse bin dört yüz yıl öncesine hepimizi şurada götürse, bin dört yüz yıl öncesindeki Mekke'ye bir gitsek şu an yaşadığımız toplumdan hiçbir farkı olmadığını görürüz. Biz, biz, biz zannediyoruz ki yani namaz, şunlar bunlar hepsi Muhammed Aleyhisselam'dan sonra insanlığın gündemine geldi.
İlkesel olarak evet canım. Detaydan.
Şimdi Mek, kaf, dinsiz, imansız Mekkeli algısı bizde yaratıldı. Oysa inanın şu anki yaşanan dinden hiçbir farkı yoktu adamların. Sadece müşriktiler. E, toplumumuz da öyle.
Yani
Adamların namaz kıldığını, zekat verdiğini, kurban kestiğini, hacca gittiğini
hepsi var.
biliyoruz. Yani bugünkü toplumda ne yapılıyorsa adamlar onları ya hatta
Kimisinin puta taptığını bugün olduğu gibi.
bugün o adamlar kendilerini Ahmesi olarak isimlendiriyorlar. Yani Mekkeliler diyorlar ki biz Allah'ın seçkin kullarıyız.
Evet.
Biz Allah'ın seçkin kullarıyız. Kim bizim ibadetimizi sorgulayacakmış? Kıyamet o zaman kopuyor. Muhammed Aleyhisselam bu adamlara Allah beni nebi olarak gönderdi, dininizle alakalı bir takım şeyler konusunda uyarmam gerekiyor denildiğinde adamlar da kıyamet kopuyor. Yani sen bütün toplumları dini konuda uyar ama bize yapma bunu diyor. İşte bu adamlar namaz kılıyorlar, hac. Ya bu adamlar namaz kılmıyorsa feveylül lil musallin ellezine hum an salatihim sahun, kim Muhammed Aleyhisselam'ın etrafındaki on beş kişiye mi söylüyor Allah Teala? Bütün ibadetleri yapıyorlar, haccı yapıyorlar, kurbanı. O, bu algı bizde yaratıldığı için yani namaz işte iki miydi, üç müydü, dört müydü? Yani zaten şu an kıldığımız şekli o adamlar da kılıyor, kılıyorlardı. Ondan önceki insanlar da e, kılıyorlardı. E, biz rekatı işte kaç rekat olduğunu, vaktinin ne olduğunu, şunu bunu e, insanlık hafızasında zaten bu var yani.
Tabii tabii.
Allah Teala da sürekli ona atıfta bulunuyor. Onun için hani nasıl baştan itibaren nasıl Allah emrettiyse bugün yaptığımızın da o olduğunu iman ediyoruz. Öyle yapıyoruz. Yani. Yani kaldı ki diyelim ki bir takım hatalarımız oldu. Rabbimizden de af dileyeceğiz yani eksiklerimizden.
Sonra o şeyi mesela hocam inna nahnu nazzalna zikra ve inna lehu
Aynen.
Evet.
lehafizun'u da böyle anlayabiliriz aslında.
Evet, tabii, tabii.
Yani dinin zikir dediğimiz şey, şimdi bu ayeti bu ayeti hep Kur'an'ın korunmuşluğuna delil gösterirler.
Evet. Evrensel hafıza yani.
Ayette Kur'an falan demiyor. Allah Teala zikirden bahsediyor.
Zikir dediğimiz şey Allah Teala'nın indirdiği tek dini evrensel hükümleri içerisindeki kanunlar, bilgiler, bunları koruduğunu kendisi söylüyor. Onu ben indirdim, ben koruyorum diyor.
Evet.
Başka ne olsun yani?
Öyle ya, hakikaten biz yaşadığımız dönemi çok büyütüyoruz. İşte o geçen size de bahsetmiştim. Tolstoy'un kitabı. Tolstoy bin sekiz yüz ellilerde yaşıyor. O Diriliş romanında bir olay anlatıyor. bin sekiz yüz elli Rusya'da bir olay adam anlatıyor. Orada diyor ki birisi hapse giriyor. E, hapi, haps, o mahkum edilen kişi anlatıyor. Diyor ki beni buraya şeye boşuna attılar diyor. Suçsuzum ben diyor. Ama diyor yangın çıkartmışsın, adamın e, patronunun evini yakmışsın diyor. Diyor ki bakın ifadeye bak. Hayır diyor. Bütün malikanesini sigortalattı. Sigortadan para almak için evini kendi yaktı diyor. bin sekiz yüz elli yılından bahsediyoruz.
Aynen öyle.
Bugün ne varsa aynısı.
<laughs> Ya bakar mısın? Yani böyle bir şeyi bugünün insanı on beş yirmi yıllık bir vaka zanneder yani. Evini sigortalatıp, fabrikasını sigortalatıp yakmak, oradan para almak.
Aynen, aynen, aynen.
bin sekiz yüz elli yıllarda yazılmış kitap. Tolstoy'un Diriliş kitabı. Orada adam diyor ki patronun evini ben yakmadım, niye yakayım diyor. Evet, onunla aramızda bir tartışma oldu ama diyor, o diyor bu tartışmayı diyor şey yapıp kullanıp diyor evini yaktı sigortadan para almak için. Tartıştığımızı da herkes gördüğü için suçun bana atılacağını kurgulamıştı zaten o diyor. Bugün de aynı şeyleri yaşıyoruz.
Aynen şimdi.
Dolayısıyla insanlık Hazreti Adem'den beri hep aynı şeyleri yapıyor. Aynı refleksleri gösteriyor. Aynı şeyi yiyor. Aynı şeyi giyiyor.
Gelenek değişebilir, detaylar değişebilir ama esasta bir değişiklik yok kesinlikle.
Yani. O aynı. Yok. Yok.
Başka var mı soru?
Ya ilk insanın oğlu kardeşini çekemediği için öldürüyor ya.
Yoksa e, hocamın...
Böyle bir şey var mı?
Eyvallah, eyvallah.
İlk insanın oğlu. Yani iki oğlundan biri diğerini öldürüyor.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Size teşekkür ederim.
Biz sizi şey e, yorduk.
Estağfurullah.